Burası boş mu? Bu seninle son buluşmamız. Bu akşam saat 8'de şu aşağıdaki masaya getiriyorsun. Tamam mı? Ne yapacağını biliyorsun. Hata yapma.
Bir dakika. Başlamadan söylemem gereken bir şey var. Bu adam karısını seviyor.
Bak bakalım ne kadar.
Alo Cengiz. <laughs> Ne yapayım, özledim seni.
O ifadeyi biliyorum ben. Nereye gidiyoruz? Nereye?
Arkadaşlarımızın sadakatlerini sınamaya.
Mert kapamış dosyayı. Niye söylemedin?
Şşş. Etrafına bir bak. Ne görüyorsun?
Hiçbir şey.
Heh. İşte bu yüzden bana ihtiyacın var. Senin bir şey görmediğin yerde ben her şeyi görüyorum.
Senin bana niye ihtiyacın var? Ortak.
Fikirleri açığım.
Senin bu her şeyi gördüğün yerde ben bir engel görüyorum.
Dur bir tahmin edeyim. Ezel. Ne istiyorsun oğlum adamdan? Bak yetim çocukmuş bir de.
Baktım zaten öyleymiş. Kimsesi yok. Hani yarın bir gün başına bir şey gelse Allah muhafaza, bunun varisi de yoktur. Koskoca oteli tek başına idare etmeye zorlanırsın.
Sen ne zamandan beri böyle ileri görüşlü oldun Ali?
Ezelden beri. İtihan çomağı hazırlan.
Aa, olmuyor ama Ali. Gülümse biraz. Bak, adam zekana katkıda bulunmuş.
Yuttular bunlar Zoka'yı. Baksana nasıl da sevindiler geldin diye.
Onlar bana sevinmiyorlar Şebnem. Beni harcayacaklar diye seviniyorlar. Ama önce birbirlerini harcayacaklar.
Hoş geldin ortak.
Hoş bulduk, ne haber?
İyidir. Ali ilk defa gördü. Dili tutuldu. Yer harika.
Gel bak sana neler planladığımı anlatayım. Ha Kamil. Ali Bey arabadan biraz viski ikram eder misin? Manzaraya karşı keyif yapsın.
Bakınca buraya aklıma ne planlar geliyor bir bilsen.
İnanırım. Önce ne yapmak gerek ama Cengiz biliyor musun? Yepyeni bir kadro oluşturacağız. Sen şu aşağı taraflara baktın mı? Ha?
Afiyet olsun.
Esas mevzu orada.
Kokularına, fikrine de bayıldım ya.
<laughs> Biz onlara ekleyeceğiz diyorsun.
Akşam devam edelim mi?
Bir yere mi yetişiyorsun?
Hep iş hep iş olmaz. Biraz da keyif, öyle değil mi? Hadi. Çok içtiysen ben kullanayım.
Ne dedim buna? Nasıl da mutlu.
Mutlu değil mi? Ancak sevdiği kadını aldatan bir adam o kadar mutlu olabilir. Alo? Eyşan? Yo öylesine. Yok canım, niye iş olsun? Özledim, aradım. Ne yapıyordun?
Hiç, bir akrabamı ziyarete gittim.
Akşam benimle bir kahve içer misin? Biraz otelden laflarız.
Bak demiştim işte, iş için aramışsın.
İş bahanesi aslında. Ne diyorsun?
Çok iyi olurdu ama öncesinde Can'ı bir yere götürmem gerek.
Nereye?
Ya Can böyle maketlere meraklı ya. Şey diyordum, ahşap dersi alsa, ahşaptan bir şeyler yapmayı öğrense.
Kimden?
Bir arkadaşımızın babasından. Şey işte, Meliha teyzenin eşinden. O çok ustadır böyle şeylerde. Ezel?
Ha iyi olur tabii Can için.
Ona bir gideceğim. Belki dönüşte.
Tamam, haberleşelim. Eyşan,
Efendim?
ben seni götüreyim ister misin?
Beni mi arıyordun?
8'de buluşmayacak mıydık biz?
Sen beni özlüyorsun. Ben seni özleyemez miyim?
Sen nereden öğrendin benim burada olacağımı?
Ben Cengiz Atay'ım. Her şeyi bilirim. O yüzden bayılmıyor musun bana ha?
Evet, o yüzden bayılıyorum. Gazino falan kapatırlar benim bildiğim. Sen spor salonunu kapattın benim için.
Göz önünde bir adamım ben. Burada ne yaptığımızı kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Ya. Ne yapıyoruz ki sahi biz?
Hiç. Koşuyoruz. Sadece koşuyoruz. Yarışalım mı? Ha? Ne oldu? Bitmedi mi işi?
Ezel Bey sizi bugün göremeyecekler.
Nasıl? Nasıl göremeyecekler?
Üzgünüm. Müsait olduğunda biz size dönelim.
Yetiştim ortak.
Yarın konuşalım Cengiz. Çıkıyorum ben de.
Dur bir dakika Ezel, bekle.
Geçti artık. Yeterince riske attım. Daha fazla bekleyemem. Altından kalkarsın sanmıştım ama yanılmışım.
Kalkarım, kalkacağım. Dur 2 dakika lütfen. Bir hafta ver bana. Bir haftacık.
Versem ne olacak? Parayı toplayabilecek misin? Evine git Cengiz.
Dur 2 dakika ne olur, dur bir ya. Dur bir dakika Ezel.
Ne istiyorsun, ne yapayım?
Yardım et. Ezel bir içine battım bugün. Kabus gibi çıkamıyorum. Hadi kardeşim ne olur yardım et bana.
Sen beni başkasıyla karıştırıyorsun Cengiz. Benim işim seni çıkarmak değil.
Ezel yalvarırım dur. Yalvarıyorum sana.
Niye? Senelerdir emek verdiğim işi senin yüzünden kaçırıyordum. Niye yardım edeyim?
Ezel. Sardım her şeyi. Allah kahretsin sardım yine her şeyi.
Çok kötü şeyler yaptım Ezel. Neler yaptım bilsen.
Ne yaptın?
Eyşan. Eyşan'ı aldattım. Daha da kötü şeyler yaptım. Allah'ım neler yaptım Eyşan'a.
Eyşan'la ne alakası var?
Terk edecek beni Ezel. Ezel yalvarıyorum sana, bir yol bul.
Eyşan için.
Ne olur.
Kendin için değil, para için değil. Ama Eyşan için koskoca Cengiz Atay diz çöküyor ha?
Lütfen.
Aşk için.
Evet. Onun için her şeyi yaparım ben Ezel.
Cengiz, bir kadına bu kadar teslim olursan sonunda muhakkak canın yanar. Hem de bundan daha kötü yanar.
Umurumda değil.
Peki. Günah benden gitti o zaman. Ortak.
Ne güzel uyudun. Rüya gördün mü?
Gördüm. Çok güzeldi.
Ağlıyor musun sen? Ne oldu, Ezel mi?
Olmuyor abla.
Niye? Ne oldu?
Bitti. Ama yeter artık, ağlamayacağım onun için. Hem ben yalnız değilim değil mi? O olmasa da olur, ne olacak ki? Sıkıldım zaten, umurumda da değil, yeter.
Dur bakalım. Bir anlat baştan.
Anlatacak bir şey yok. Sevmiyor işte. Benim onu gördüğüm gibi görmüyor beni. Yani benim eskiden gördüğüm gibi. Artık ben de öyle görmüyorum. Soğudum.
Bahar, öfkenden söylüyorsun bunları. Kestirip atma hemen. İstemiyorsun işte ayrılmak.
İstiyorum.
İstemiyorsun. Görüyorum. O yüzden bir şans daha vermelisin.
Vermeyeceğim. Gelmez ki zaten.
Gelecek.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Ezel seninle beraber olmak istiyor. İyi biliyorum. Güven bana.
Ne yapacağız?
Yarın erkenden benim bankayla konuşacağız. Benim biraz ikna gücüm vardır orada.
Gerçekten mi?
Şimdi ortaya koyabileceğim, vazgeçebileceğin, ipotekleyebileceğin ne varsa tek tek yaz buraya.
Arabalarım var. 5 milyon eder. Nakde çevirebileceğim bir 4-5 milyonum daha var. Can'ın gelecek fonu var. 5 milyon. Kimse bilmiyor.
Emin misin?
Eyşan?
Olmaz. Olmaz Cengiz.
Ben söylüyorum ya.
Cengiz olmaz. Bu konuşma burada bitmiştir.
Al dedim Ezel, al.
Cengiz. Bir arkadaşın olarak uyarıyorum seni. Yanlış yapıyorsun.
İstediğin bir şeyi elde etmek için bazen elindeki çok değerli şeylerden vazgeçmen gerekir. Ben bugünlere öyle geldim Ezel.
Deme ya. O kadar emek verdiğin şeyi Kıbrıs Beyaz Yunus Oteli. Gerekirse bir anda silip atarsın yani ha? O zaman sana istediğini vermek gerek.
Nasıl yaptım ama? Nasıl son dakikada attım ama golü?
İnşallah doğru kaleye atmışsındır.
Oğlum sen bilmiyorsun. Beni az kalsın Fenerbahçe küçükleri alıyorlardı. <laughs> Tabii. Altyapıya. Çok pis ayak hareketlerim vardır ha bak. Bak hop neredeyim? Hop buradayım. <laughs>
Cengiz, hayali futbol oynarken hile yapma bari.
Hile yok. Tanrı'nın eli. Ortak.
Ben gideyim hemen müjdeyi vereyim Eyşan'a. Hediyeler falan alayım işte. Ne bileyim. Ha. Bugün de o kızla o işi bitiriyorum.
Niye?
Senin yüzünden. Sen basbayağı daha iyi bir adam haline getirdin beni ha.
Sen de beni kötü bir adam yapma da.
Ezel, ben bugün ne öğrendim biliyor musun? Etrafımda o kadar adam var ama en iyi arkadaşım sensin.
En iyi arkadaşın Ömer değil miydi?
Öyleydi. Evet öyleydi. Ömer çok denedi. Ama beni adam etmeyi beceremedi.
O zaman söz. Onun yapamadıklarını bir bir yapacağım ben.
Yalnızlık ayrı düşmek değildir sadece, veda edememektir. Neyin hayalini kurarsan kur, her hikayenin sonudur yalnızlık. Her zaman karanlık değil, bazen parıltılı bir mücevherdir yalnızlık. Yalnızlık arkanı dönmek değildir sadece, serbest bırakmaktır sana hapsolmuş ruhları.